Geciktin.
Yani bilmiyorum.
Süt sabah içilir. Kahvaltıda ne yedim biliyor musun? Kuru ekmek. Kuru. Süt yok. Boğazım çizik çizik oldu. İnanmıyor musun? Görmek ister misin? Bak şuna.
Bu sefer çok ileri gitti artık.
Bu çocuk erkenden emekli olur. Belki bu akşamüstü. Yemeğe kim geliyor?
Ben dünkü çocuk değilim. Yıllardır hep eksik tartıyorsun.
Şuna bakın, bugün yine formunda.
Onu salıdan beri böyle görmedim. Hiç görmedim.
Şu kağıdı da çıkar, en azından 10 gram eder. 10 gram, beni duydun mu?
Dalga mı geçiyorsun? Bütün eyalet duydu.
Kim dedi onu?
O küçük bir kuş.
Dedikodudan nasıl nefret ettiğimi bilirsin.
Tıpkı arının baldan nefret ettiği gibi değil mi?
Ama bugün ne dedi bilemezsin. Bugün tesisatçıyı ağlattı.
Kim?
Kim sanıyorsun? Bir ipucu vereyim. İngiltere kraliçesi değil herhalde. Sokağın aşağısındaki sis düdüğü biliyor muydun? Ha?
Hmm. Ha, merhaba Dina. Evet duydum. Tesisatçının bir tanıdığını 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 tanıyorum.
Jen Glenn'den kaçış yoktu. Bütün kasabada akşam yemeklerinin sohbet konusuydu.
Evet, olacak şey değil mi? Korkunç bir şey, müthiş bir şey.
Evet, haklısın.
İnanılır gibi değil. Akıl alacak gibi değil.
Gerçekten.
Kim benim hakkımda konuşuyor? Kim konuşuyor? Bir daha duymayayım. Kim konuşuyor dedim.
Her kasaba toplantısının gündemindeki ilk konu oydu.
Daha küçük bir bina bulamamışlar mı bunlar?
9 yıldır sırada olan ve 87 kez başvurmuş olan Andy Anderson'ın önerilerinden önce şimdi 8 yıl önceye dönüyoruz.
Biraz daha uzatsana. Niye uzatmıyorsun ha?
Gürültü kanunu vatandaşların sesinin 103 birimden daha fazlasına çıkmasını engeller.
Kesinlikle katılıyorum.
Sağ ol, sağ ol Ben Glenn. Hadi oylayalım artık.
Onu dinleyin. Zaman kalmadı.
Evet, gürültü kanununu onaylayanlar el kaldırsın. Evet. Karşı çıkanlar?
Hayır!
Şu işe bak be.
Orada oturup benim ses şiddetim hakkında nasıl karar verebilirsiniz? Bu ülkede konuşma özgürlüğü var. Özgürlük istiyorum.
Ne hakla karımı aşağılarsınız? Çok hassastır.
Aa!
Evet, tamam. Hayır sesleri kabul edildi ve bu istem reddedildi.
Ya.
Ama anne, içinde Night Sniper'ın ses kaydı vay, olamaz.
Müthiş.
Bak Louie, evde üç büyük kutu olduğunu biliyorsun.
Onların içinde bir şey çıkmadı ki.
Sakın kandırmayı deneme. Bir kutu fazla ton balığı yazdığını gördüm.
Bak Louie, sanırım öndeki Bayan Glenn değil mi?
Gerçekten mi? Ne yürütmüş?
Şu fişe baksana sen, baksana. Ah!
Ne söylemeye çalışıyorsun anne? Tamam yanındayım tatlım. Yüzme mi? Yüzmeye mi gideceksin? Ha? Yüzmeye mi gideceksin? Ambulans mı? Pekala. Sen bir ambulansın.
Ah!
Zavallı.
Hala neden gitmemiz gerektiğini anlamadım.
Çünkü ben gitmeliyim. Senin için yeterince açıklayıcı oldu mu?
Çamuy kadar net.
Bak Louie, arkadaşların hastalanınca onları ziyaret etmek iyi bir şeydir.
Arkadaş mı?
Eğer hastanedeyseniz Jane Glenn'in sizi ziyaret etmesini istemez miydiniz?
Hayır!
Affedersiniz, bana Bayan Jane Glenn... Oh! Teşekkür ederim. Bu taraftan çocuklar. Merhaba Jen, nasılsın?
Bak tatlım, Anderson'lar. Ne arıyorlar burada?
Geldiğimize göre bari tadını çıkarmaya bakalım.
Yanaş baba.
Hey, soğuk bir içki alabilir miyim?
Cengiz'in ziyaretçileri gelmiş. <laughs> Görünüşe göre iddiayı kaybettim. <laughs> Bu sefer değil dostum.
Durumu nasıl doktor?
İyi haber, durumu daha kötü olamazdı. Kötü haberse çok ciddi bir larenjit geçiriyor.
Tedavisi yok değil mi doktor?
Andy.
Üzgünüm ama var. Ama dünyada onu tedavi edebilecek tek bir doktor var. O da Paris'te. Biliyorsunuz, Paris Fransa'dadır.
Ne üzücü. Hadi gidelim.
Ameliyat çok pahalı. Bir de doktoru uçakla getirtmek cabası. Bir de biliyorsunuz hastanın ruh hali. <laughs> Bu çok önemli.
Aa, İyi ki kafamda çelik bir plaka var.
Her türlü ödemeyi kabul ediyoruz. Çek, kredi kartı, nakit.
Jen Glenn'in durumu tartışmasız olarak biraz farklı olacaktı. Nasıl bir farklılık bilmiyordum.
Dina, ne güzel bir gün değil mi? Bugün işten sonra yılbaşı süslerini sökeyim mi acaba?
Jen Glenn'in sesi kasabamızı rahatsız etmezken insanlar mutlu görünüyorlardı.
Galiba bu greyfurtun parasını almayı unuttunuz.
Lütfen Bayan Grunwald, hediyemiz olsun.
Havalar çok iyi gidiyor değil mi?
Mükemmel. Sinüsleriniz nasıl?
Tertemiz. Ne kadar düşüncelisiniz.
<laughs> Hayır hayır. En düşünceli sizsiniz.
Hayır, en düşünceli sizsiniz.
Şimdi kusacağım. Endişe verici bir durumdu. Garip bir bilinmeyen güç Sidirinol insanlarını ele geçirmişti.
101, 101, 101 yok mu?
Herkes çok sıkılıyordu.
101, 101.
Bayanlar ve baylar, kötü bir haber bu. Bu magazin dergisi ülkedeki en sıkıcı kasabaları seçmiş ve bir liste yapmış. Evet, listede 1'den 8'e kadar hep Ciderknoll var. Bu konu hakkında ne yapmayı düşünüyorsunuz? Söyleyin, ne yapacağız şimdi? Söyleyin hadi.
Onlara güzel bir mektup yazabiliriz.
Mektup önerisini onaylıyorum.
Ama lütfen çok küfürlü olmasın.
Tabii kesinlikle küfürlü olmayacak.
Belki ufak bir bizi de kattığınız için teşekkür mektubu.
Bir şeyler dönüyordu. Ama ben çözüme ulaşamadan
Louis, sen bakar mısın lütfen?
işler kötüleşti.
Hey Sünger Louis.
Ne yapıyorsun burada?
Kabalaşma Louis, Glenn Glenn'i içeri al canım.
Evimize mi?
Andy, Tommy, Glenn Glenn burada. Bizimle yemek yiyecek. Babası hastanede ve Glenn evde yapayalnız.
Aa, harika.
Çok et yemezsin umarım. Çünkü bizim evde et fazla yoktur.
Üzülmeyin Bay Anderson. Ben de vejetaryenim. Benim için sorun değil.
Hayır değilsin. Her gün öğlen büftekleri götürüyorsun. Geçen hafta 3 ayı çocuktan hindi butu çaldın.
İğrenç, bu da ne?
Nam, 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 nam. Bayan Anderson çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim Glenn. İnsanın yemeğinin sevilmesi çok güzel bir duygu.
Neden bir restoran açmıyorsunuz acaba? Biraz daha güveç alabilir miyim lütfen?
Tabii alabilirsin.
Hey!
Louis, misafirimizin önünde bizi utandırıyorsun. Biliyor musun, bana bu tarifi Cem vermişti. Biraz ton balığı ve biraz köriyle her şeyi yaparım.
<laughs> Annemi çok özledim.
Tamam, tamam.
Louis gibi bir arkadaşı olduğu için çok şanslı.
Hey, havlu versenize. Omzum ıslanıyor.
Bu çocukta şefkat gelgitleri var. Sempati tufanı gibi tıpkı.
O geceden sonra Glenn Glenn'le ilişkilerimde garip bir değişim oldu.
Hey Louis, buraya.
Daha kötüye gitti.
Bu nasıl dostum? Yeterince yüksek mi? Daha da itebilirim istersen.
Bu kadar yeterli Glenn Glenn.
Sana soğuk bir şey getireyim mi? İyi gider. İster misin?
Hey Louie, en iyi arkadaşın nerede?
Çok komik.
Hey dostum. Sana bir şey getirdim.
Üzgünüm Glenn Glenn. Masada yer yok. Hainler.
Merhaba. Seni 3. teneffüsten beri görmemiştim. Beni özledin mi? Ben seni çok özledim.
Bu nedir?
Vesikalık fotoğrafım. Arkasını çevirsene. Hadi oku şunu. Hadi.
Sevgili Louie, daima dostun, imza büyük G.
Bu benim büyük G. İstersen sen de küçük G olabilirsin.
Ben G olmak istemiyorum.
Şimdi de sen bana fotoğrafını ver bakalım.
Üzgünüm büyük G ama benim fotoğrafım yok.
Ha, hiç sorun değil.
Sorun değil mi? Belki onun için değil ama benim için büyük sorundu. Çocuktan kurtulamıyordum. Her gece son gördüğüm yüz onunkiydi. Hatta her sabah.
Hazır mısın? Ha, hadi bakalım, zincirini yağladım, frenlerini sıktım ve lastiklerini de şişirdim. Şimdi hazır mısın?
Glenn Glenn, dayılma ama niye böyle gayip davranıyorsun?
Ha, ne demek istiyorsun?
Benimle dalga geçmek, alay etmek istemiyor musun? Üfey, lunatik, bunları hatırlamıyor musun? Ha, hatırlamıyor musun?
Ben öyle şeyler demem.
Kafamı ovalamak istemiyor musun? Beynimin içine giyercesine ovalamak.
Ha, bu kafatasına zarar verir ama.
Dondan asmaya ne dersin? Dondan sallanmaya. Gerçekten yapmak istemiyor musun?
Biz dostuz, unutma. Büyük G ve küçük G. Dostlar birbirini sallandırmaz. Hadi gizli kulübeye gidelim artık.
Bizim gizli kulübümüz yok ki.
O zaman hemen bir tane bulalım.
Ne diyeceğim? Gizli kulübeye kadar yarışmaya ne dersin? Sana öncelik tanıyorum. Dikkat, hazır, başla. Anne, gayip bir şeyler dönüyor.
Ne demezsin? 3 paket maya koydum ama ekmek hala kabarmadı. Olmadı işte.
Anne, kabarmamış ekmek soyun değil. Soyun olan kasaba. Kimse kendi gibi değil.
O Louie, kimse kendi gibi değilse kim olduklarını sanıyorsun onların?
Çevrene baksana. Bayan Glenn hastalandığından beri bütün kasaba tıylattı.
Tırlatmak da ne demek?
Pekala. Hey baba, öldürmek için 12 saatim var. Savaş hakkında bir hikaye anlat.
Ne savaşı?
Yeterince açıklayıcı oldu mu?
Hmm.
Konuş benimle. Konuş benimle tatlım. Hadi yapabilirsin. Bana sevdiğini söyle. <laughs> Hı? Bu da yeterli.
Buraya kendi konuşamayan birinin adına konuşmaya geldim.
Hayır, sakın olmasın.
Cenglen'in bize ihtiyacı var. Bizim de ona. Planımı dinleyecek misiniz? İşte şöyle. Sokak partisi vererek Cenglen'in ameliyat parasını çıkartalım lütfen.
Evet, parti verelim. İyi fikir anne. Tanrım, kimsenin kılı bile kıpırdamadı.
Bir düşünün. Stand açarız. Karnaval için oyunlar hazırlarız. Bir sürü yemek yaparız. Ne diyorsunuz Sidirnoğlular? Benimle birlikte misiniz?
Hayır.
Hadi çocuklar, hepimiz Sidirnoğlu'nun şefkat demek olduğunu biliriz, değil mi?
Hangi dilde? Çince'de mi?
Cenglen'in bir sürü gizli özelliği vardır.
Bir tane söylesene.
A, gizli dedim ya işte. Pekala, garajının yandığı günü hatırlıyor musun? Hani alarm çalışmamış da Cem pencereye çıkıp Grunwald'da yangın var diye bağırmıştı. İtfaiye dakikasında gelmişti.
Evet, evimizi kurtarmıştı. Ne olmuş yani?
Gaz, ya sen köpeğinin kaybolduğu günü hatırlıyor musun? Kimse onu bulamamıştı. Cenglen öyle bir bağırmıştı ki köpeğinin kulağına giden ses onun eve dönmesini sağlamıştı.
Hadi baba, destek çık, görmüyor musun? Sana ihtiyacı var.
Tanrım. Pekala millet, kaynanamdan bile beter çıktınız. Son günlerde Sidirnoğlu'nun nasıl da cennete döndüğünü biliyorum ama bu kasaba bir bölüktür ve bir bölük kendi askerlerine özen göstermelidir. Askerin iyisi kötüsü yoktur, değil mi? Hepiniz bunu bilirsiniz.
Andy!
Anlaşıldı mı? Bu yüzden gelin çukura düşmüş askerlerimize yardım edelim. Merak etmeyin, iyileşince transferini isteyebilirim.
Babamla annemin konuşmalarına rağmen parti bir fiyaskoydu. Sanki Sidirnol eğlenmenin anlamını hatırlamıyordu. Bir şey eksikti.
Eve dönebilir miyiz? Burası çok sıkıcı.
Goldiloklar mutfağa girdiler ve haşlama et yediler.
Bu Cenglen'in sesi.
Haşlamadan nefret ederim. Hangi aptal haşlamayla midesini doldurur?
Ha? Hey, ne yapıyorsun Röntgenci Luffy? Seni donundan asma zamanı geldi.
Glenn Glenn, inanmıyorum.
Bu çok sıcak, bu da çok soğuk.
Normale dönmüşsün.
Şikayeti bırak, bunlar senin değil aptal ayı.
Ne dedin sen ha? Hey küçük G, birlikte eski balıkçı kulübesine gidelim mi? İster misin ha?
İşte o an anladım.
Hey hey, partiye katılın. Limonatamız var.
Neyin eksik olduğunu anlamıştım.
Ev yapımı makarnamız var.
Jen Glenn, daha da doğrusu Jen Glenn'in sesi.
Tatlımız var. Tatlı patatesimiz var. Oo.
Goldilocks, bu ne biçim isim Goldilocks? Katil olmasına şaşmamalı. Ailesine baksana, bunları yok edilmeleri gerekir.
Olamaz, iyileşmiş. İyileşmeyeceğini söylemişlerdi.
Evvel zaman içinde üç domuz varmış. Ne? Sadece üç mü? Şaka mı bu? Her yer domuzlarla dolu. Hele bu kasabada Anderson'lar, Jensen'lar, Grunwald'lar hepsi domuz, domuz, domuz.
Aa, yine konuşmaya başladı.
Hey, şuradakiler elma turtası mı?
Ah, bana sorarsan o aptal domuz evinin yanmasını hak etti. Ne tür bir aptal evini tahtadan yapar?
Pekala, bu kadar yeter. Hadi gelin. Deneyin hadi bakalım.
Püflerim, püflerim, evi yerle bir ederim.
En iyi vuruşunuzu yapın.
Domuzların eksik ortasında yoktur.
<laughs>
<laughs>
Hey, birinci bendim. Yolumdan çekil bakalım yakışıklı.
Hayır. Hayır, hayır. Birinci benim. Ben birinciydim.
Ora, bu turtalar harika. Bana Jen Glenn'in kütük çarpıştırma yarışmasında birinci olduğu yılki pikniği hatırlattı bunlar.
Geçen seneki mangalı hatırlıyorsun değil mi? Sanırım Cenglen tek başına en az 2-3 tane tavuk yemişti. Oo, harikaydı.
İşte bunda haklısın. Ben de böylesini savaşta görmemiştim. <laughs>
Sen ne diyorsun Anderson? Ellerini kullanmadan 3 kap yemek yediğine şahit oldum. Hatta utanmasa senin ayaklarını bile yiyecekti. Oo, evet, evet. Onu vurdum.
Tam ortadan iyi atış yakışıklı.
İşte onu vurdum. Ben bir numarayım.
En büyük benim. Ben en büyüğüm.
Söylemeye gerek yok.
Ben.
Parti başarıyla sonuçlanmıştı.
İşte geldi o bizim doktor.
Herkes ameliyatın iyi geçmesi için yalancıktan dua ediyordu. Neredeyse herkes.
Ne utanç, iyileşemedi.
Tabii ki konuşamam. Bandajın ne kadar sıkı olduğunu görmediniz mi? Bak şuna, bak şuna dedim.
<laughs> Kuş gibi şakıyorsun. Evine hoş geldin tatlım.
İşte umarım mutlusundur. Ha?
Bazıları da kutlama yapıyordu.
Kim gülüyor orada? Burada sesimizi dinlendiriyoruz.
Küçük kasaba iyi bir bisiklet tekerleğine benzer. Tüm parçaları olmazsa dönmez.
Sana buralardan geçmen için izin vermiş miydim Buffalo? Ya? <laughs>
Sonunda Cider'ın bütün parçaları yerine oturmuştu. Ve bence kasaba artık eski düzenine kavuşmuştu.
Bu nasıl Lütfen? Hoşuna gitti mi?
Sanki hiçbir şey olmamış gibi.
Glenn, Glenn, sana kaç kere söyledim.